Merhaba, Deniz Çevik ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kitaplar üzerine konuşacağız. Okumanızı tavsiye edeceğim. beş tane kitap tanıtacağım sizlere. Birinci kitabımız, herkesin tanıdığını tahmin ettiğim Mümin Sekman. Onun en bilinen kitabı hangisidir? Her şey seninle başlar. Belki de Türkiye'deki ilk kişisel gelişim kitaplarından bir tanesi. Kendisi bu konuda uzman. O değil ama bu benim söyleyeceğim, bakın. Her şey beyinde başlar. Beyin organını anlatıyor. Bayağı bildiğiniz beyin organını, yani metaforik değil, düşünme falan da değil. Bayağı normal beyin organının nasıl çalıştığını anlatıyor. Ve ben çıktığı zaman almıştım bunu. iki bin bir basımı, demin baktım kaç yılındaymış. Çıktığı ay herhalde almıştım. Ve beyin denen organla bu kitap sayesinde tanıştım. Öyle ki hani hep denir ya, aslında biz beynimizin yüzde beşini kullanıyoruz. Çok daha kapasitesi geniş falan. Hayır canım, olur mu öyle şey diyor. Yani merdivenden çıkarken ya da telefonla konuşurken de beyninizin tamamını kullanıyorsunuz. Yüzde bilmem kaçını kullanıyorum diye bir şey yok. Öyle bir mantık değil bu yani diyor. Gibi mesela dikkatimi çeken, unutamadığım konulardan bir tanesi buydu. Bütün kitaplarını tavsiye ederim. Her Şey Beyinde Başlar kitabını mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Size tanıtmak istediğim ikinci kitap. Bu da benim için yeni. Yeni okuyup bitirdim. Hasan Ali Toptaş, Beni Kör Kuyularda. Okuduğum en değişik kitaplardan biriydi. Ve Hasan Ali Toptaş'ın son kitabı, yani yazarla son kitabıyla tanıştım. Bu daha önce de başıma gelmişti. Bir yazarla da son kitabıyla tanıştım ve sonradan öne doğru geldim. Öyle de olabiliyor yani, tamamen denk gelmeyle alakalı. Yani mükemmel anlatımı. Öyle ki hep ha tamam diyorsunuz ya, şimdi olacak ya, şimdi bir şey değişecek ya, bu böyle gitmeyecek, mutlaka çözülecek diyorsunuz. Çözülmüyor yani, hep bir yerden bir şey dönüyor. Ya en sonunu çözülüyor mu çözülmüyor mu anlatmayayım. Yani anlaması, okuması falan pek kolay değil ama Hasan Ali Toptaş'ın artık bütün kitaplarını okurum ben. Mutlaka, çünkü diğerlerinden de çok övgü duydum. Ee, sırayla elime geçirdikçe kitaplarını okurum diye düşünüyorum. Çok değişikti. <laughs> Çok, çok değişik bir deneyimdi benim için. Ee, bunu hani şiddetle tavsiye ediyorum. Bir diğer kitap, herkesin ihtiyacı olduğunu düşündüğüm Yeni Görgü Kuralları. Kimseye görgüsüzsün demek istemiyorum ama şöyle bir bilgi toparlamasından da bir zarar gelmez diye düşünüyorum. Yazarı Akınalıcı, Elma Yayınlarından çıkmış. Ya bu da eski basım, bakmayın yeni derken o zaman yeniydi. iki bin yedi basımı ama aşağı yukarı aynı şekilde devam ediyor zaten. Hani bu adab-ı muaşeret kuralları var ya, Onun hani daha güncel Türkçeyle yazılmış. Tiyatroya giderken, yemeğe giderken, bir eve giderken, onun işte hitap şekilleri, konuşma, selamlama şekilleri. Şöyle bir bakayım. Genel görgü kuralları demiş. Kıyafet, sosyal ilişkiler, hediye mesela. Mektup yazarken, telefon görgüsü. Yani her evde olmalı bu. Şöyle bir genel değerlendirip kendinizi gözden geçirmenizde sakınca yok diye düşünüyorum. Akınalıcı genel görgü kuralları. Şimdi her kitap tanıtım videomda bunu söylemek istiyorum. Belki beni ilk defa bu videoyla tanıyor olabilirsiniz. Bence insan tek bir kitap yönüne bağlı kalmamalı. Tek bir konuya, yani sürekli roman, işte sürekli polisiye, sürekli bilmem ne. Tamam, onu çok seviyor olabilirsin ama sonuçta kitap okumanın mantığı nedir? Farklı bakış açıları tanımak, farklı düşünce yapıları tanımak, farklı karakterler, empati yeteneğini geliştirme. O zaman öyle olmuyor ki. Yani hep aynı yere çalışıyor insanın kafası. Tamam, onu oku. Bence her iki aynı tür arasına başka bir tür daha girmeli diye düşünüyorum. Benim öyle net olarak odaklandığım tek bir tür yok mesela. Hani en çok hangi türü seversin diye sorarsanız yok öyle bir tür. Özellikle şunu okumayı çok isterim dediğim bir tür yok. Ben hepsini severim. Her türü okuyabilirim. Her an okuyabilirim. O yüzden kitaplar da hep karmadır. Net bir tür üzerine değildir. Bu da işaret. Denizerten. <laughs> Nasıl okuduğum belli. Yani beni ne kadar etkilediği, tam kitap kalın, tam çok post-it olması normal ama çok etkiledi beni. Bu bir din kitabı. Din üzerine yazılmış ve e, çok farklı, çok din kitabı okuyorum ben. Her türlü yazardan, her tür din eğitimi almış insandan ama çok farklı. Zaten Denizerten müzisyen, aslında hukuk mezunu, avukat, müzisyen ve müziğe Tarkan sayesinde başlamış. Onun yüreklendirmesiyle, ya senin çok iyi bestelerin var, bu işi yapsana demiş. Ve şu anda piyasada yani iyi diye dinlediğiniz, böyle çok böyle coştuğunuz, gece diskolarda koptuğunuz falan pek çok şarkının bestecisi hem söz hem müzik anlamında hem de din üzerine kendini geliştirmiş ve kitap yazmış din üzerine. E, şöyle, bu sonradan ikiye bölündü çok kalın diye, bir ve iki. Sonra devamı da geldi. Sanırım şu anda beşinci ya da altıncı çıktı en son. Ben bunu üç sene mi oldu, dört sene mi oldu okudum. İşaret, e, hayatın içinde belli işaretler olduğunu, aslında biz onları görsek hayatımızın çok kolaylaşacağını, yeter ki görmeyi bil, e, şeklinde, e, işaretler üzerinden gitmiş. Ben hani şuna rastlamıştım, bu böyleydi. Ben sonra başka birinde bunu gördüm, bu işaret vardı onda. O onu görünce bunu sağladı gibi işaretler üzerinden anlatmış. Adına ne dersen de hakikat bir tanedir diye, e, bir girişi var. Tavsiye ederim. Yani Mutlaka okunmalı gere- okunması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de şunu söyleyeceğim. Bakın post-it. Ben altını çizmekten hoşlanmıyorum. Çizdiğim de oluyor ama çok nadir. Bir şey yazmaktan hoşlanmıyorum. Yani tamamen tercih meselesi bu. Yazılabilir, çizilebilir. Ben böyle post-itlerle mesela şurada bir cümleyi mi beğendim? Bir kelimeyi, bir olguyu beğendim. Ortalama bir yere post-it yapıştırıyorum. Zaten ben oraya baktığımda hatırlıyorum yani şöyle bir o bölümü okuduğunuzda ben aslında nereyi beğenmişim, neresi hoşuma gitmiş orayı hatırlıyorum. Ve bu benim için yeterli. O yüzden hani kitap bir de böyle kıvrılır ya, ondan da hiç hoşlanmam. Birine kitap emanet ettiğimde özellikle söylediğim bir şeydir. Ayraç kullan. Hiçbir zaman kitabı kıvırma, bozma kitabı diye özellikle söylerim. Hoşlanmam ve işaretlemek yerine, yani çizmek yerine böyle post-it kullanırım. Bugün sizlere tanıtacağım son kitap Hakan Günday, Ziyan. Hakan Günday'ı da son kitabıyla <laughs> tanıdım. Gerçi tanıdığım sırada daha bir sonraki yeni kitabı da çıkmıştı. Az kitabıyla tanıdım ben. Daha da yeni çıkmıştı yani o ay içinde. Ben önce Az'ı okudum. Az için bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani diğer kitapların arasında anlatmadan. Çünkü Az kitabı benim hayatıma doğrudan etkileyen ve yani diğer okuduğum, bak kaç yaşındayım, okuduğum bütün kitaplar bir yana o bir yana. O kadar beni etkileyen bir kitap olduğu için ona ayrıca video çekeceğim. O yüzden burada başka bir kitabını tanıtmak istedim. Ziyan. Bu kitabı şöyle tanıdım ben. Hakan Günday'ın bütün kitaplarını okumadım. Çok zor çünkü <laughs> Hakan Günday okumak. Bir kafamı toparlayıp böyle cesaret edip bir nefes alıp falan giriyorum açıkçası kitaplara. Kolay değil, okuyan bilir. Az kitabının arka kapak yazısı çok etkileyici. Ve ben onu diğer YouTube kanalımda, Deniz Diksiyon YouTube kanalımda okumuştum. Hatta klip gibi bir şey çekmiştik öğrencilerimle. Herkes böyle ayıldı bayıldı falan. Çok beğendi. Onun altına biri yazmıştı. Aslında Ziyan kitabının başında da çok güzel bir giriş var. Siz orayı da güzel okursunuz diye. Onun üstüne kitabı aldım. Gerçekten de orayı okuyup çektim. Burada Atatürk'ü anlatan bir bölüm var. Atatürk'ün şu Çanakkale sırtlarında şu resmi var ya, o fotoğrafını anlatan bir yazı. Onu okudum. Sonra dedim okuyayım zaten Atatürk'le ilgili. Atatürk'e suikast düzenlenmiş ya. Suikastı düzenleyen kişiyi tanıyorsunuz burada. Ama farklı bir bakış açısıyla tanıyorsunuz. Atatürk yok içinde. Karakter suikastçıyı rüyasında görüyor. Yani o onun akrabasıymış aslında. Hatta bazen kendi gibi görüyor falan. Öyle yani. Onun üzerinden geçiyor.
Yine girişi çok zordu. Yani askerlikte geçiyor. Nöbet sıraları ne kadar soğuk olduğunu falan anlatıyor. <laughs> Yani baya böyle kendimi zorluyorum yani kitap okumak için, kötü anlamında demiyorum. Zor. Yani çok gerçek, çok gözünüzün önüne geliyor ve onu görmek istemiyorsunuz o anda. Resmen askerde nöbet tuttum kadın halimde. Kitabı o kadar yaşatıyor size anlattığı şeyi. Zor dediğim kısmı o. Yoksa çok kaliteli. Zaten Hakan Günday. Ondan sonra bu kitabı tavsiye ederim. Ya az kitabına göre çok daha kolay. Tabii ki çok daha rahat akıyor da. Bütün kitaplarını ben de bitireceğim. Okuduklarını da tavsiye ederim. Hakan Günday Ziyan kitabını da yine herkes okumalı diye düşünüyorum. Bugün sizlere bahsedeceğim, önereceğim kitaplar bunlar. Okuduysanız ya da merak ettiğiniz başka bir şey varsa, sizlerin de kitap önerisi varsa onları da öğrenmek isterim, değerlendirmek isterim. Bana sorunuz ya da söylemek istediğiniz bir şey varsa yine videonun altına belirtiniz lütfen. Beni İnstagram Denizin Mavilikleri sayfasından da takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.